Saygıdeğer arkadaşlarım, Siyonist İsrail, yani ABD emperyalist haydudunun Orta Doğu'daki ileri karakolu ve petrol bekçisi olan Siyonist İsrail, Amerikan bayrağında görünmeyen yıldız olan Siyonist İsrail, Suriye'nin Hama kentinde Türkiye'nin yapım aşamasında olduğu bir askeri üssü vuruyor havadan ve yabancı medyanın yazdığına göre İngiliz, Yunan, İsrail medyasının bile yazdığına göre 3 mühendis şehit oluyor. Ve herkese şarkıcılardan haber spikerlerine kadar anında laf yetiştiren Tayyip'in dili boğazına tıkılıyor. Tık yok. Sadece onun Hakan Fidan'ı Suriye'de İsrail'le karşı karşıya gelme gibi bir niyetimiz yok diyor. Yani anında teslim bayrağı, beyaz bayrak çekiyor İsrail karşısında arkadaşlar. İşte bunlar böyle ya. Bunların alayında boşuna demiyoruz biz. Tavşan kadar yürek yok diye. Bunların alayı Amerikan devşirmesi, Amerikan kuklası. Boşuna böylelerini bulup getirmiyor İktidara ABD emperyalist haydudu arkadaşlar. Ve aynı İsrail bu Ramazan bayramında bile arkadaşlar kampları, hastaneleri vurdu. Çocukları, bebeleri katletti. Durup dinlenmeden katliam yapıyor. 7 Ekim 2023'ten bu yana katlettiği Filistinli sayısı 60 bini geçti arkadaşlar. Bunun yarısını kadınlar ve çocuklar oluşturuyor.
Ve Tayyip'in avanesi İsrail'le Suriye'de karşılaşma gibi bir niyetimiz yok diyor arkadaşlar. Yok tabii sizde o yürek, o çap, o kalibre yok ki. Sizler ancak Allah'la insanlarımızı kandırırsınız. Onların sandıklarda oylarını kaparsınız ve onları sandık kafa haline getirip biz milli iradeyi temsil ediyoruz diye övünürsünüz değil mi? Ve bunların hala %30 oranında oyları var değil mi arkadaşlar? Ne sayesinde? İşte bu 1400 yıl öncesinin Medine köleci toplumunun örfünün, geleneğinin, kokmuş karanlığının din diye en keskin uyuşturuculardan bile daha etkili olan Muaviye Yezid dinini halkımıza enjekte etmenize ve halkımızın kafasını zihin hasarına uğratmanızdan, beyin hasarına uğratmanızdan kaynaklanıyor. Yarı narkozlu vaziyette geziyor insanlarımız. Yoksa sizin Türkiye'ye çalışmadığınızı, sizin insana, vicdana, ahlaka dair hiçbir değer taşımadığınızı çoktan görmesi gerekirdi insanlarımızın. Ve aynı İsrail ne yapıyor? Bakın, Filistin Kızılay ekibini vuruyor ya. İşte dünün Sözcü gazetesi. Üç büyük çukur kazıp sağlıkçıları gömdüler. İsrail saldırısında 8 sağlıkçı, 5 sivil savunma çalışanı, bir Birleşmiş Milletler görevlisi yaşamını yitirdi. Tek kurtulan Münzir Abid saldırının şokunu yaşıyor. O da ambulansın arkasına yüzü koyun yatarak kurtuldum yaralı vaziyette diyor arkadaşlar. İşte ışıkları yanan Kızılay konvoyunu vuruyor İsrail uçakları arkadaşlar. Ve burada tabutlara girmek üzere kefenlenmiş cenazeler mezara indirilmek üzere sıralanmış arkadaşlar.
14 cenaze. Filistin Kızılay görevlisi Münzir Abid arkadaşlarının son nefesini verişine tanık oldu. Yaralılara yardım giderken vurulduk. Yüzüstü yatmasam ölmüştüm dedi. İsrail ordusunun Refah'ta ilk yardım ve Birleşmiş Milletler çalışanlarına düzenlediği saldırıdan kurtulan tek kişi Münzir Abid oldu. Abid saldırı anını ve sonrasını anlattı. 23 Mart'ta İsrail bombardımanında yaralananlara müdahale için yola çıktıklarını söyleyen Abid, olay yerine ulaştıklarında araçlarına ateş açıldığını ifade etti. Araçlarda Filistin Kızılay logosu olduğunu, ikaz ve acil durum farlarının yandığını vurguladı. Abid, ateş açılınca ambulansın arkasına yüzüstü yattım. Arkadaşlarımın tek kelime ettiğini bile duymadım. Sadece son nefeslerini verişlerini duydum. Aracın arkasına yüzüstü yatmasaydım ben de ölmüştüm dedi. Daha sonra ambulansın yanına İsrail askerlerinin geldiğini aktaran Abid, ölmek isteyecek kadar çok işkence gördüğünü belirtip şunları söyledi. Askerler beni yere yatırıp işkence yaptılar. Burası askeri bölge dediler ama orası insanların normal bir şekilde hareket ettiği yeşil bölgeydi. O an ölüp kurtulmayı istedim. Sabah olunca tank ve buldozerler geldi. Bir tarafa büyük çukur, karşısına da 3 çukur kazdılar. Büyük olana ambulansları, diğer 3 çukura da sağlıkçıları gömdüler. Evet arkadaşlar, böylesine pervasız katliam yapıyor işte bu. Ve bunların tanrısı Yahve ne diyor arkadaşlar? Sina'dan, yani Nil'den Fırat'a kadar olan arazi sana vaat ettiğimiz topraklardır diyor. Orada herkes sana tabi olacak. Eğer tabi olmazlarsa nefes alan hiçbir canlı bırakmayacaksın orada diyor. Böyle bir insanlık düşmanı Hitler'in Kavgam kitabının bile yanında çocuk hikayeleri türünden ılımlı kalacağı bir katliam kitabı arkadaşlar bu Tevrat. Ve onu aynen benimseyen Batı alemi, Hristiyan dünyası, kutsal kitap diyorlar ya, İncil'le ikisine birden. İşte o yüzden Orta Doğu'daki tüm İsrail dışındaki halkları itlaf edilmesi gereken zararlılar gibi görüyorlar arkadaşlar.
Evet. İşgal altındaki Golan Tepelerine turistik tur. Esad rejiminin çöküşünden sonra İsrail, Suriye'nin güneyinde 390 kilometre karelik Birleşmiş Milletler eski tampon bölgesine girdi. Burada 6 üs ve karakol inşa ettiği belirtiliyor. İsrail şimdi de Suriye'de işgal ettiği Golan Tepelerini turizme açma kararı aldı. Bölgede İsrail ordusunun gözetiminde turlar düzenleneceği ifade edildi. Turların daha önce sivillerin nadiren ziyaret etmesine izin verilen bölgeleri kapsayacağı kaydedildi. Tur kapsamında İsrail, Lübnan, Suriye sınırının birleşiminde yer alan Rakka Vadisi'nin yanı sıra Hermon Dağı, Cebel Errus ve Yermuk Nehri yakınlarında yer alan Hicaz Demiryolu Tüneli'nin de gezilebileceği ifade edildi. Bu gezilerin Golan Tepelerinde bulunan yerleşim birimleriyle işbirliği halinde gerçekleştirileceği belirtildi arkadaşlar. Umurunda değil. Turistik turlar düzenliyor şimdi, bayram ediyor. İşgal ettik bu kadar bölgeyi. Tanrımızın, Yahve'nin bize vaat ettiği bu kadar toprağa daha kavuştuk. Burayı gezelim diyor sevinç içinde arkadaşlar. Ve bu Tayyip ne yapıyor? Vatan satıcı, vatan haini Ahmet Eşşara adlı HTŞ şefiyle el ele kol kola zafer kazandık havalarında nutuklar atıyor arkadaşlar. Oysa zaferi kim kazanmış? Amerika ve İsrail. Bir de kim kazanmış? Kuzeydoğu Suriye'de ABD emperyalist haydudunun Orta Doğu'daki yeni petrol bekçisi görevi üstlenecek PKK, PYD, YPG. Evet, o devletçik arkadaşlar. ABD emperyalist haydutlarıyla iç içe oluşturdukları o devletçik kazanmış zaferi. İşte Tayyipgiller böylesine hainane bir iktidardır arkadaşlar. Boşuna devşirmedi Tayyipgilleri ABD emperyalist haydudu. Yıllar önce Tayyip'in mikrofonlardan itiraf ettiği şu ihanetlerine bir bakalım arkadaşlar. Bir izleyelim.
Diğer kritik konu da tabiatıyla Irak'tır. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'ta başarılı olmasını samimiyetle arzu etmektedir. Çok yönlü destek de olmaktadır. İsrail Devleti'nin yaşama hakkını kimsenin tehdit etmesine Türkiye razı olmayacaktır.
Ne diyor hain? Amerika'nın Irak'ta başarılı olmasını samimiyetle istiyoruz ve bunun için her türlü yardımı yapıyoruz diyor. Ve İsrail'in güvenliğinin hiç kimsenin tehdit etmesini kabul etmiyoruz. Buna da karşıyız diyor arkadaşlar. İşte devşirilirken ABD'nin bu haine verdiği görevler arkadaşlar. BOP'ta sana verdiğimiz görevleri yapacaksın. İsrail'in düşmanlarının ortadan kaldırılmasında bizimle birlikte çalışıp ne demişsek onu yerine getireceksin demiş ABD. Ve Tayyip, Kraliçenin gülü, Bülent Arınç, Abdüllatif Şener, Milyar Ali Yıldırım ve diğer ekibi de kabullenmişti bunu arkadaşlar. Daha ilk adımda sınırı aşıp hain olmuşlardı bunlar arkadaşlar. Ve ne diyoruz biz? Ölüm gibidir ihanet. Bir kere sınırı aştınız mıydı, geri dönüşü yoktur arkadaşlar. Ancak onları toprak ıslah eder. Evet. Dediğimiz aynen doğrulanıyor değil mi arkadaşlar? Ve bir de bu hainler haini iktidarın Birleşmiş Milletler 78. Genel Kurulu'nda New York'ta 20 Eylül 2023'te yaptıkları şu görüşmeye bakalım bir. Faşist insanlık düşmanı Benjamin Netanyahu'yla gülücükler saçarak kucaklaşmalarına bakalım bir arkadaşlar.
İşte bu İslam düşmanı, Orta Doğu halkları düşmanı, Hitler'in bile yanında gölgede kalacağı, bebe kadar masum kalacağı Benjamin Netanyahu, faşist alçağı. Bunlarla böylesine dost, içli dışlı işte arkadaşlar. Bakmayın bunların İsrail karşıtı oynamalarına, Filistin, Gazze dostu görünmelerine. Ne dedik biz hep? Bunlar ikili, üçlü oynar hep. Bunların alayı böyle arkadaşlar. Ama artık halkımız bunların iç yüzünü az da olsa görmeye başladı. Halkımıza yönelik yarattıkları işsizlik ve pahalılık cehenneminin ateşi uyandırdı halkımızın büyük çoğunluğunu arkadaşlar. %65'ini uyandırdı. Ve böylece bunlar iş desteklerini kaybettiler. Artık sadece ABD emperyalist haydutuna ve Avrupa Birliği emperyalist haydutlarına güvenir oldular. Ve o destekleri ayakta kaldı arkadaşlar bunların. Ama sonları yaklaştı. Ana muhalefeti oynayan uyuntuların bunlardan hesap falan soracağı yok arkadaşlar. Zaten Özgür Özel gevşeği bizce işi bağladı bu Tayyip'le. O da ikili oynuyor. Ama bizim elimizden kurtulamayacak bu Tayyipgiller. Biz yıllar önce ne dedik? Ya Tayyip'i çelik bilezikle tanıştıracağız ya da biz ömrümüzü Silivri zindanında noktalayacağız. Hepsi hoş geldi, sefa geldi dedik arkadaşlar. Hep bu sözümüzün arkasında olduk biz. Ve yine daha önce de size göstermiş olduğum ders kitabı ebadında büyük boy 223 sayfalık şu kitabı yazmışız. Ne demişiz? Kaçak saraylı despot ve çıkar ortakları.
Alayı yargılanacak bunların arkadaşlar. Emri sadece hukuktan ve vicdanından alan savcılar, yargıçlar karşısında ve onlardan oluşan mahkemeler karşısında işledikleri binbir suçun hesabını verecekler. Kaçışları yok bunların. Kurtuluşları yok. Bunları atları gibi yazsınlar belleklerine. Er geç bizim ömrümüz yetmese bile bayrağı teslim ettiğimiz yoldaşlarımız bu görevi yerine getirecek. Genç arkadaşlar tanık olacak buna. Bu kadar suç işleyeceksin, vatan satıcılık edeceksin, trilyonlarca dolarlık kamu malını aşırıp iç edeceksin, sonra da paçayı kurtaracağını sanacaksın, öyle mi? Yok! Hiç erken bayram etme. Biz sözümüzün eriyiz arkadaşlar. Biz bugüne kadar 1967'de devrimci kavgaya girdiğimizde ne söylemişsek o günden bugüne kadar söylediğimiz her sözün, savunduğumuz her prensibin, yer aldığımız her olayın arkasındayız. Bir tekini bile terk etmiş değiliz. Biz gerçek insan, gerçek devrimciyiz arkadaşlar. Korku yok, yılmak yok, geri adım atmak yok bizde. Tek başımıza kalsak bile doğruları savunmaktan ve o uğurda savaşmaktan asla vazgeçmeyiz biz. Hiçbir güç vazgeçiremez bizi. Biz Orta Asya'da atalarımızın kutsal hayvanı olan kurdun önderiyiz. Alfa kurduz biz. Hayvanlar aleminde korku nedir bilmeyen, zerre miktarda geri adım atmayan, bal porsuğunun insan suretindeki benzeriyiz biz arkadaşlar. Hiçbir güç bizi yıldıramaz, korkutamaz. Zamanında işkenceci faşist cellatların insanlık dışı işkenceleri altındayken bile onlarla dalgamızı geçip kahkahalar atan adamız biz.
Ve onların gözünde deliyiz, manyağız. Böyle derlerdi bize. Bal porsuğunun bir adı da nedir? Manyağın oğlu değil mi arkadaşlar? İşte can için korku duymak yok bizde arkadaşlar. İdollerimiz olan bu kahramanlar da korku nedir bilmezlerdi. Üzerine bombalar, kurşunlar yağarken Mustafa Kemal siperden çıkıp sakince sigarasını içiyordu arkadaşlar. Böylesine korkusuzdu. Ve o günlerde Almanların komutan olarak Türk ordusunun başına gönderdiği Liman von Sanders ne diyordu? Sipere gir, öldürüleceksin, delilik yapma diyordu. Ama Mustafa Kemal bir bozkurt olarak düşman saflarını keskin gözleriyle gözlemleyip ona göre ordusunu yönlendirmek için siperden dışarı çıkıp savaşı bütün yönleriyle gözleyebiliyordu. Göğsündeki dürbünüyle arkadaşlar. Nitekim işte o anlardan birinde göğsüne bir şarapnel parçası isabet etti değil mi arkadaşlar? Ama sol göğsü üzerinde bulunan cep saati parçalandı ve kahramanımızın hayatını kurtardı. Ve Mustafa Kemal ülkesine dönerken Liman Paşa'ya o saati armağan etti arkadaşlar. Ve bir de korku nedir bilmeyen kahramanımız kim? 17 yaşında Kuvayi Milliye'ye, Yörük Ali Efe'nin çetesine kızan olarak yazılıp işgalci Yunan'a karşı mavzeri omuzlayıp savaşa giren ustamız Hikmet Kıvılcımlı arkadaşlar. O da işkence odalarında işkencecileriyle alay eden bir kahramandı arkadaşlar. Ona da işkenceciler Deli Hikmet adını takmışlardı. Ve Kıvılcımlı ustamız bize bayrağı devrederken aynen şu nasihatta bulunmuştu.
Ömrüm boyunca işkencede direnmeyi en büyük ahlaki erdem belledim. O bakımdan Tayyip'in bizden kurtuluşu asla söz konusu olmayacak. Onun peşindeyiz. Eninde sonunda tüm avanesiyle yakalanacak ve işlediği binbir suçun hesabını verecek. Yargı önünde verecek. Ama kendi uyduruk yargısı, FETÖ'nün karikatür yargısı gibi değil o yargı. O yargı gerçek, hukuka ve vicdana bağlı savcılardan, yargıçlardan oluşan mahkemelerin yargısı olacak. Buna tanık olacaksınız arkadaşlar. Halkımıza sözümüzdür. Tayyip ve avanesini eninde sonunda çelik bilezikle tanıştıracağız. Kalın sağlıcakla.